Ankara'da su faturaları cep yakmaya devam ederken CHP'li Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la AK Parti arasında su fiyatları üzerinden başlayan tartışma büyüyor. AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı su fiyatları üzerinden sert sözlerle eleştirdi. Özcan, son yapılan zamlarla birlikte Ankara'da suyun metreküp fiyatının 55 liraya ulaştığını belirterek, “Göreve geldiğinizde suyun metreküpü 5 liraydı, bugün 55 lira. 6 yılda %1000 zam yaptınız. Hani sudan para alınmaz diyordunuz?” ifadelerini kullandı. Özcan, sosyal medyada yaptığı açıklamada Başkan Yavaş'ın AK Parti dönemindeki su tarifeleriyle kendi dönemini kıyaslayarak indirime gittiği yönündeki iddialarının gerçeği yansıtmadığını söyledi. Rakamlarla oynayarak halkı yanıltamazsınız diyen Özcan, Yavaş'ın geçmiş dönemleri hedef göstererek kendi dönemindeki zamları perdelemeye çalıştığını ifade etti. AK Partili Özcan, son zamlarla birlikte Ankara'nın Türkiye'de suyun en pahalı tüketildiği iller arasında 7. sıraya yükseldiğine dikkat çekti. Özcan, enerji maliyetlerini bahane edip sorumluluktan kaçamazsınız. Bugün Ankara'da vatandaş musluğu açarken hesabını kitabını düşünüyor. Geçmişle değil, bugünkü faturalarla yaşıyor dedi. AK Parti İl Başkanı Özcan, Sayıştay raporlarına atıfta bulunarak ASKİ'nin kaynaklarının reklam harcamalarına ve usulsüz alımlara yönlendirildiğini iddia etti. Sudan belediyeye kaynak aktarılmaz dediniz. ASKİ'yi adeta para musluğuna çevirdiniz ifadelerini kullanan Özcan, belediyenin hizmet kalitesi ve şeffaflığı konusunda ciddi soru işaretleri bulunduğunu ileri sürdü.